Evet, hattımızda Ali Bey var, bizi Ankara'dan arayan.
Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali Bey.
Ankara'dan katılıyorum ben.
Çok güzel. Çoğu zaman da burada ekranları başında olan izleyicilerimiz bazen bunu yarışma programı zannedebiliyorlar.
Evet.
Ben de size diyecektim, yarışmaya Ankara'dan mı katılıyorsunuz? Bu aslında biraz para durumu yarışması gibi diyebiliriz. Çünkü harcayabilir miyim bölümünde siz soruyorsunuz. Ben de bu yapmak istediğiniz harcama sizin para durumunuza uygun mu değil mi ona göre onay red veriyorum. Ne almak istiyorsunuz Ali Bey?
Evet, ben hani 30.000 TL değerinde bir araba almak istiyorum.
30 bin liralık bir araba almak istiyorsunuz.
Evet.
Evli misiniz, bekar mı?
Evliyim.
Çocuk var mı?
Çocuk, bir tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşında?
2,5 yaşında.
2,5 yaşında çocuğunuz var.
Evet. Evet. Aha.
Evlisiniz. 28 yaşındasınız. Notunuzdan anlıyorum.
Evet, doğrudur.
Çok güzel. Gençlik sonradan sahip olunamayan belki de tek şey. Bunu şimdiden böyle keyfini çıkartın. Evet, bu araba istek mi ihtiyaç mı?
Evet, doğru söylüyorsun.
Neden istiyorsunuz arabayı?
Şimdi araba ihtiyaç durumundayız. Biz arabaya ihtiyacımız var. Şu anda ben bir ev sahibiyim. Yeni ev aldım. Daha önce arabam vardı. Arabayı sattım. Şu anda arabaya ihtiyacım var. O yüzden almak istiyorum.
Neden ihtiyacınız var?
Yani araba artık şey gibi değil yani. Her zaman lazım oluyor yani şehir içinde, şehir dışında.
Evet, özellikle büyük şehirde yaşıyorsanız Ankara gibi hakikaten bir ihtiyaç olabiliyor. Peki gelin bakalım sizin para durumunuz, bugünkü para durumunuz.
Evet.
30 bin liralık mıydı araba?
Evet, doğrudur.
Evet, bugünkü para durumunuz 30 bin liralık bir araba almak için müsait mi değil mi? Eğer müsaitse neden almayın? Bütün arabalar sizin olsun. Ne kadarlık bir geliriniz var?
2500 TL.
2500 liralık geliriniz var. Giderler ne kadar?
Giderlerinde 1500 TL civarı.
1500 lira.
Evet.
1500 lira gidiyor. Peki. Borç var mı?
Borcum da dahil bu 1500 lira içerisinde.
Borcu ayrı tutalım. Borcu ayrı görmeyi seviyorum. Çünkü ona göre sizin daha fazla borçlanabilir misiniz, borçlanamaz mısınız kararımı etkiliyor. Ne borcunuz var?
Evet. Ev kredisi ödüyorum.
Ev kredisi ödüyorsunuz. Evinizi aldınız. Çok güzel. Ne kadar ödüyorsunuz?
Şu anda 850 TL ödüyorum.
850 liralık her ay 2500 lira geliyor. Bunun 850 lirası ev sahibi olmak için ödediğiniz ev kredisine gidiyor. Yani kira ödermişçesine ev sahibi oluyorsunuz mortgage sisteminden faydalanarak.
Doğrudur. Evet.
Çok güzel. Peki başka borç var mı?
Yok, herhangi bir borcum yok onun haricinde.
Tamam, iyi gidiyorsunuz. Birikim var mı?
Birikim fazla yok, 3000 TL.
3000 liralık birikiminiz var. 3000 liralık birikiminiz var. Bu 30 bin liralık arabayı nasıl ödeyeceksiniz?
Yani herhangi bir şey düşüncem yok da ben 500 TL 500 TL ödeme planım vardı kendi çapımda.
Evet. Sizin ben size sorsam kendinize onay veriyor musunuz?
Yani ben düşünüyorum, evet.
Eşiniz ne düşünüyor?
Eşim de bu konuda olumlu düşünüyor.
Eşin de olumlu. Peki eşiniz de olumlu. Ben bugün size 30 bin liralık bir araba için karı koca olarak mutabık kaldığınız, ki buna önemsiyorum, 30 bin liralık bir araba için red veriyorum.
Ve <laughs> tamam, teşekkür ederim yine de.
Red veriyorum. Neden sevindiniz gibisiniz böyle. Bazen ben red verince seyircilerimiz sevinebiliyor. Çünkü içlerinden belki bir ses onlara diyor ki aslında bu bütçeye uymuyor, iyi düşün. Şimdi neden red verdiğimi söyleyeyim. Sizin 2500 liralık bir geliriniz var ya.
Evet.
2500 liranın burada %45'i kadar, 40-45'i kadar, yani yarısı kadar bir para zaten borç ödemeye gidiyor. Birikiminiz şu anda sadece bir aylık maaşınız kadar. Ben en az 3 aylık giderleriniz kadar bir birikim olmasını tavsiye ediyorum. Acil durum fonu ve her şeyden önemli 2,5 yaşında bir çocuğunuz var, Allah bağışlasın tekrar.
Evet.
Dolayısıyla ihtiyatlı olmamız gereken bu dönemde biraz daha birikim yapın.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra araba diyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.